Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün istek üzerine sizinle ilgili aklınızdaki kişi neleri merak ediyor açılımı yapacağım. Şu anda kolektif bir biçimde gerçekleştireceğim. Detaylı anlatmaya çalışacağım. Buna uyumlanırsanız ve iyi geçerse başka bir konu çekeriz ama uyumlanamazsanız da ya da herkes çok iyi rehberlik alamazsa deste seç halinde zaten daha sonra çekerim diye düşünüyorum. Zaten geniş kapsamlı ele alacağım için kolektifte de size faydalı olacağına inanıyorum şu anda. Ama bakalım tabii ki video çektikten sonraki duruma göre değişecek bir konu. Şimdi her kim için niyet alıyorsanız bu insan güncel enerjilerde son zamanlarda sizinle ilgili neleri merak ediyor? Hemen bir bakalım. Kupa sekizlisi. Şimdi öncelikli olarak zaten çok net geldi. Acaba bu insandan gittiniz mi yoksa hala bekliyor musunuz? Hala beklenti içerisinde misiniz? Özellikle de verilmiş bir takım emekleriniz varsa bu emeklerinizde hala başında mısınız? Ektiğiniz tohumların hala sabırla çıkmasını mı, yeşermesini mi bekliyorsunuz? Yoksa bunlara arkanızı mı döndünüz? İlk merakı bu yönde gelmiş. Zaten bir ayrılık yapanlar içinse, yani bu kişiye bir ayrılık konuşması yapmışsınızdır. Belki bir yerlerden çıkartmış silmişsinizdir. Yani gitmiş ve arkanızı dönmüşsünüzdür zaten. Başka konulara emek verdiğinizi düşünüyorsa da acaba hangi konulara emek veriyorsun? Hayatında ya da aşk hayatında şu anda beklentin neler? Nelere emek veriyorsun? Yatırım yapıyorsun ve yapmayı düşünüyorsun. Bunları da merak ediyor olabilir tabii ki. Ama ilk söylediğim enerji şu an çok daha yoğun bir biçimde geldi. Belki bazılarınız iş, eğitim, kariyer durumu vesilesiyle bir şehir değişikliği, bir ülke değişikliği yapmıştır. Parasal konularla alakalı, kariyer gündemleri ve eğitim gündemleriyle alakalı. Bu alanlarda ne oldu bunları da merak ediyor olabilir. Sizin hayatınızda az çok bilen biri ise bu şekilde de bunu ekstra olarak alabilirsiniz. Aziz. Bir kere bu insan sizin bir ilişki niyetiniz, çabanız var mı? Bakın bunu merak ediyor. Özellikle de evlilik gibi, ciddi ilişki gibi, sağlam bir yapı içerisine girmek gibi. Yani bu konulara emek veriyor musun şu anda hayatında? Bir beklentin var mı? Veya böyle bir planlama içerisinde misin? Yani belki olmayan ilişkilere veda edip hayatında daha kalıcı, iki tane toprak elementi var çünkü burada hem azizle hem para onlusuyla. Hayatınızda daha kalıcı, daha ayakları yere sağlam basan, daha geleneksel bir yapı veya biraz daha örf adet enerjilerine uygun Bu bir evlilik de olabilir dediğim gibi ya da daha düzgün bir ilişki de olabilir. Hayatınızda böyle bir şey yer vermek gibi planınız var mı? Belki bu ailenizle beraber kuracağınız bir iş de olabilir bakın. Burada biraz maddi enerjilerde %20-30 alıyorum çünkü. Yani bazılarınız belki de en son bu kişiyle etkileşimde bir iş kurmayı düşünüyordu. Belki aile işini devam ettirmeyi düşünüyordu veya güvendiği ailesi gibi gördüğü insanlarla belki bir proje, iş geliştirme dönemindeydi. Veya belki eğitim alıyordunuz, öğrenciydiniz, bir şehir değiştireceksiniz, aile ve akraba desteği alacaktınız. Yani hayatınızda bu konuları da bu insan sizin merak ediyor olabilir. Bunlar gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi? Veya ne yapıyorsunuz şu anda bu konularla alakalı? Ve ilişki hanesinde de böyle bir yeni başlangıç düşünüyor musunuz? Bu konuda çevrenizden destek alıyor musunuz? Bunları bu insan merak ediyor gibi gözüküyor. Tabii mesela buradaki kişi sizi yeni tanımaya çalışan bir insansa sizin ailenizi de merak ediyor olabilir. Buradaki Aziz ve para onlusu aile yapınızı, inanç kalıplarınızı, yaşayış tarzınızı, belki ailenizin maddi durumunu, bunları da aynı zamanda merak ediyor olma ihtimali yüksek. Evet, sizin sanki hayatınızda bir konuda karar vermek üzere olduğunuzu veya seçimler yapmak üzere olduğunuzu veya yakın bir geçmişte yaptığınızı düşünüyor. Bu işte olabilir, eğitimde olabilir, ilişki hanesinde de olabilir. Ama sanki burada iş veya eğitim kaynaklı bir seçim yapan, bir hayat değiştiren insanlar var gibi geldi bana kolektif enerjide. Ve sizi cesur buluyor zaten bu kişi. Yani bir konuda bir seçim yapmak isterseniz bunu yapacağınızı ve doğru bir seçimde yapacağınızı düşünüyor. Burada sizin kişilik yapınızı biraz güvenilir bulan bir insan var. Genelde etrafın kabul göreceği seçimler yapan bir kişi de olabilirsiniz. Veya bu insan sizi böyle görüyor olabilir. Ya kesinlikle o diyor şu anda hayatındaki bir alanla alakalı isteklerine kavuşmuştur zaten veya kavuşmak üzeredir. Yani bu iş alanı da olabilir, dediğim gibi aşk alanı da olabilir. Haberler bekliyorsanız bu haberler elinize güzel bir şekilde ulaşmış olabilir. Bu insan böyle farz ediyor olabilir. Ya da belki de hala bir haber bekliyorsunuz ya da bekliyordunuz. Acaba bu haberler sizin elinize ulaştı mı? Hani daha çok hayatınızda almış olduğunuz sonuçları ve alacağınız sonuçları bu insan sanki merak ediyor gibi gözüküyor. Sizi böyle istikrarlı, hayatında sağlam ilerleyen bir kişi gibi görüyor ama burada hayatında herhangi bir konuda değişiklik yapan veya yapmak isteyen bir insan var. Yani karşı tarafın en çok merakı şu anda bu konu üzerinde. O diyor hayatında bir değişime gidecekti diyor. Bir seçim yapacaktı diyor. Hayatını değiştirecekti diyor. Belki taşınacaktı, belki şehir değişikliği, belki ev değişikliği, belki bir şehir değişikliği veya hayatına birini alıp hayatını değiştirmek.
Yani bu insan böyle bir konu olduğunu düşünüyor sizin hayatınızda. Ve bunun ne olduğunu veya şu an bu konularda ne yaptığınızı gerçekten de ana tema olarak merak ediyor. Ve bunun haricinde de çok uzun vadeli planlarınızı bu insan merak ediyor. Çünkü sizin hayatınızda iş olsun, aşk olsun planlamalarınızı uzun vadeli yaptığınızı düşünüyor. Böyle gördüğünüzü düşünüyor. O yüzden de sizin uzun vadeli planlarınızı, hayat beklentilerinizi de merak ediyor gibi gözüküyor. Ve hayatınıza biri girecek mi? Özellikle de biraz daha aşk konuları için bakacak olursak. Yani çünkü artık mutlu olmak istiyor olabilirsiniz. Aşk hayatınızda da isteklerinize kavuşmak istiyor olabilirsiniz. Ve belki bu defa doğru bir seçim yapacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ve doğru seçimi yaparsam hayatımda iyi yönde bir değişim olur. Güzel bir istikrar elde edebilirim diyor olabilirsiniz ve bir seçim yapmak istiyor olabilirsiniz. Bu insan sizin kim seçeceğinizi de merak ediyor olabilir. Çünkü sizin doğru bir kişi seçeceğinizi düşünüyor. Bu anlamda hani sizin doğru seçimler yapan biri olduğunuzu düşünüyor. Sizle ilgili böyle bir izlenimi var. Birini seçtiyseniz bunun kim olduğunu mesela karşı taraf merak edebilir. Acaba işine, kariyerine, kişiliğine, karakterine. Çünkü kesinlikle o mantıklı, yani kendine uygun bir seçim yapmıştır. Ya da seçecekseniz de acaba nasıl bir kişiyi seçmek isterdi? Bunları da sanki merak ediyor gibi gözüküyor bu kişi. Yani aşk hayatınızda daha çok isteklerinizi ve seçeceğiniz kişiyi ya da seçtiyseniz de bu kişinin nasıl biri olduğunu merak ediyor diyebilirim. Peki devam edelim bakalım bu insan başka sizinle ilgili neleri merak ediyor olabilir? Yine kupa onlusu geldi bakın. Ev, aile, ilişki, ailesel konular, bunlarla alakalı bir gündeminiz olduğunu düşünüyor bu kişi. Ailenizle yaşıyorsunuz, belki aile ilişkileriniz. Sizi yeni tanıyan birisi kesinlikle bakın ailenizi zaten merak ediyor. Ya da sizin bu konulardaki yaklaşımınız, gelenekleriniz, ailevi yapınız, hayat yaşayış tarzınız, bunları çok merak ediyor veya daha yakından bilmek istiyor. Zaten bu konularda sizi tanıyan, bilen biri ise, hatta belki ailenizi tanıyan biri ise de hem sizi hem ailenizi de merak ediyor olabilir. Etkileşim kuramıyorsa, ortak tanıdıklarınız varsa aile gibi, çevre gibi bunları da merak ediyor olabilir. Tabii böyle de bunu yorumlayabiliriz. Ama ex partner gibi bir durumsa da bu insan sizin sanki daha çok bir evlilik, bir ilişki, bir aile kuracağınızı ve hayatınızda sağlam temelli biri alacağınızı düşündüğü için bence daha çok bunu merak ediyor. Ve kılıç üçlüsü geldi zaten. Belki de size böyle bir teklif gelmiş veya gelecek de olabilir. Ya sizin burada kesinlikle araba kartı da geldi. Yolunuza devam ettiğinizi, yani hayatınıza devam ettiğinizi, hatta hayatınızda bir düzenlemeye gittiğinizi, yani hayatımı biraz daha karışıklıklar varsa mesela artık bir düzene koymak, bir yoluna koymak istiyorum. Ya da normal giden bir hayatınız olsa bile atıyorum iş ve aşk vesilesiyle hayatıma daha bir yeni bir pencere, bir yol, bir hedef, bir süreç açmayı düşünüyorum. Ve o doğrultuda ilerlemeyi düşünüyorum. Yani başlangıçlar yapmayı, kendime yeni yollar açmayı düşünüyorum noktasında olabilirsiniz gerçekten de.
Ve ay kartı zaten sizinle ilgili şu anda belli başlı şeylerden çok haberdar olamıyor olabilir. Ne düşünüyorsunuz, ne bekliyorsunuz, neye şu anda hayatınızda emek veriyorsunuz. Zaten hala hazırda bunları bilemiyor olabilir. Yani genel olarak senin hayatın şu an nereye doğru gidiyor? Sen hayatında şu anda neyine doğru gitmek istiyorsun ve gidiyorsun? Zaten bunu ben bilmiyorum diyor olabilir karşı taraf. Evet, bu insan sanki zamanını kaçırmış bir şeylerin ve siz de gitmişsiniz yani. Hani bu insanı beklemişsiniz, beklemişsiniz ve olmayınca önünüze bakmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir burada. Sizin bir yandan çok mantıklı biri olduğunuzu düşünüyor. O yüzden seçimlerinizi kesinlikle doğru yapacağınızı düşündüğü için veya çok geleneksel biri olabilirsiniz, prensipli biri olabilirsiniz. O yüzden sizin yapacağınız seçimleri çok merak ediyor bu insan. Yani öylesine seçimler yapmayacağınızı düşünüyor. Şu anda mutlu musunuz, eğleniyor musunuz, gerçekten iyi misiniz? Bunu da merak ediyor ama biraz burası düşük geldi. Yani hani bu insan sizin daha çok nasıl bir ruh halinde olduğunuz, nasıl hissettiğinizden ziyade hayatınızı ve hayatınızda olanları merak eden bir enerji de geldi. Yani daha baskın burası geldi. Evet, zaten çok fazla bu kişiyle bir etkileşim kurmuyor olabilirsiniz. Kuruyorsanız bile sanki duygu ve düşüncelerinizi artık bu insana çok yoğun bir şekilde göstermiyorsunuz. Hatta çok göz göze gelmiyorsunuz aynı ortamdaysanız bile. Böyle bir enerji olabilir. Herhangi bir konudan kaynaklı siz vicdan yaptıysanız, bu insanla görüşmemeniz gerektiğini, konuşmamanız gerektiğini düşünerek böyle bir karar aldıysanız da bunu çok takdir etmiş de olabilir bu kişi aslında kendi iç dünyasında aynı zamanda. Yani buranın ana teması bu insan her şekilde sizi doğru bir insan olarak görüyor, yani karakteristik anlamda ve o yüzden de hayatınızda ve hayatınızda yaptığınız seçimleri ve olan biten şeyleri merak ediyor diyebilirim. Evet, şu anın enerjisindeki cevap bu şekilde geldi. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.